Forumların ışığını Gezi'ye taşıyoruz. Park sabah açılacak. Taksim Dayanışması'nın kararı forumların ışığını Gezi'ye taşıyoruz ismiyle 7'de yapılacak Taksim'den. Muhtemelen biz de buradan her cumartesi her Taksim Dayanışması eylemi olduğu gibi 5'te Boğa'da buluşuruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Antikapitalist Müslümanlardan İlhan İncedere. Bu akşam sizinle Ramazan ayı ile ilgili tüm forumların almış olduğu bir etkinliği paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Beyoğlu Belediyesi Gezi Parkı'na iftar çadırı kuracak. Öyle bir düşünceleri olduğunu söylemişti Beyoğlu Belediye Başkanı'nın. Şimdi biz bu iftar çadırlarına karşı kendi yeryüzü sofralarımızı kurmak istiyoruz. Bunun için bildiğiniz üzere egemenlerin kurduğu iftar çadırları kapitalistlerin finanse ettiği çadırlar haline geldi. Halkların en doğal ihtiyacı olan yeme ve içme ihtiyaçlarını kuyruklara girerek aşağılandığı iftar sofralarına karşıyız. Bunun için özellikle Ramazan ayının ilk günü İstiklal Caddesi'ndeki Galatasaray Lisesi'nin önünden başlayan ve Taksim Meydanı'na, oradan da Gezi Parkı'na doğru uzanan yeryüzü sofralarını kuruyoruz. Tüm halkımızın katılımı özellikle önemlidir. Önemli olmasının sebebi bizim sayımızı az görüp bizi marjinalleştiren egemenlere karşı biz orada diyeceğiz ki hayır, biz halkız, esas marjinal olan sizlersiniz. Çünkü siz halkların en doğal haklarını ellerinden aldınız. Halkların kendi iftar sofralarını kendi çadırlarınız haline getirdiniz ve orada kendi sömürünüze devam ediyorsunuz. Tüm halkımızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu duyuru bütün forumlarda bu akşam yapılıyor. Katılımlarınız bizim için önemlidir. Gelirken yanınızda çadır, yiyecek içeceklerinizi getirmeyi unutmayın. Hatta getirebiliyorsanız fazla getirin. Orada ihtiyaç sahibi diğer insanlara da yardımcı olmuş oluruz. Tedariksiz gelen arkadaşlarımıza yardımcı olmuş oluruz. Getirebiliyorsanız yanınıza örtü getirin. Üzerinde yemek yiyebilelim, oturabilelim. Hep beraber bu etkinliğe katılmak dileğiyle. İyi akşamlar, teşekkür ediyorum.